Altın fiyatlarında meydana gelen gelişmelerin ardından dikkatler bir anda yeniden altına çevrildi. CNN Türk canlı yayınında konuşan finans analisti İslam Memiş şu ifadeleri kullandı. 2 ay önce yayın yapmıştık en son. Kayıtlar önümde şu anda. 6382 liraydı gram altın. Ons altın uluslararası piyasalarda 4300 dolar seviyesindeydi. Bir köpük fiyatlama var, bir manipülasyon var, dikkat edin çağrımız vardı. Ve 2 hafta içinde yine 2 ay önce ons altın tarafında 500 dolar, gram altın tarafında 1000 liralık bir düşüş gördük. Yani 5500 lira seviyesine kadar gerilemişti. Orada panikle alım yapmayanlar bence doğru bir karar verdi. Ancak 2026 yılına ilişkin yine öngörümüz geçerliliğini korumakta. Yine 2026 yılına ilişkin 4800-4880 dolar, gram altın tarafında yine 8000 lira seviyesi, devamında öngörülemeyen gelişmeler olursa, bir savaş riski olursa bu sefer 5 haneli rakamlar yine sürpriz olmaz. Ancak 2026 yılının ilk yarısında paylaştığım bu öngörü yine yılın ikinci yarısıyla alakalı değil. Yılın ilk yarısına kadar bu seviyeleri tekrar bekliyor olacağım. Bugünkü ekonomik koşullar, bu gelişmeler yine yükselişleri destekliyor. Biz altın tarafına uzun vadeli bir yatırım olarak baktığımız için genelde 2026 yılını referans aldık ve 2025 yılında özellikle son çeyrekte 5000 TL seviyesinin üzerinde öngörmediğimiz rakamlar ki sadece ben ya da Türkiye'de ekonomistler değil, dünyadaki aracı şirketler, kuruluşlar bile 3500 dolar seviyesinin üzerinde beklemiyordu ki bir sürü şirket yine 3500 dolar raporları var. Bir manipülasyon piyasası oluştu yılın son çeyreğinde. Merkez bankaları alımlarını ilave sürdürdü. Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz indirimleri gibi birçok etken destekledi. Ama her ne kadar Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz indirimleri olsa da, piyasalar tarafından beklense de bu kadar yükselişleri özellikle Çin gibi merkez bankalarının ilave alım yapması ki Rusya'dan 1 ton civarında alım yaptı, bunlar yükselişleri ve manipülasyon fiyatlamasına destekledi. Bugünkü ekonomik koşullarda ve bugünkü dünya piyasasında eğer nakde ihtiyacınız yoksa tutmaya devam etmek gerekiyor. Yılın en azından ilk yarısına kadar bu yükselişlerin ben devamını öngörüyorum. Teknik olarak 4800 dolar ons altın tarafında, 8000 lira seviyesi gram altın tarafında yine hedef konumunda olacaktır. Ancak ev almak isteyen, araba almak isteyen, özellikle uzun vadeli plan yapan yatırımcılar varsa artık yılın ikinci yarısında yavaş yavaş bu altın ve gümüşleriyle vedalaşması lazım. Çünkü merkez bankaları faiz indirim sürecini bitirmiş olur. Diğer yandan kredi muslukları tekrar açılır. Tekrar konut tarafına veya otomotiv tarafına tekrar yönelim olur diye ben tahmin ediyorum. O yüzden yılın ilk yarısına kadar yükseliş ama yılın ikinci yarısından sonra farklı yatırım araçlarının biraz daha ön planda olacağı bir süreç bizi bekliyor. Diğer enstrümanlar da var. Yani çok ucuz kalmış altın karşısında. Bu tarafta eğilim biraz daha artabilir.
Özellikle 2026 yılına kadar bir yükseliş trendi devam eder ama 2026 yılından sonra hikaye bambaşka bir yere gider. Ki özellikle ben şunu ifade etmek isterim, dünyada hiçbir ekonomi yönetimi, hiçbir merkez bankası insanlara durduğu yerde bir servet armağan etmez. 25 Aralık sabahına gram altın 6170 TL, ons altın ise 4479 dolar seviyelerinden başladı. Zirveden bir miktar geri çekilen piyasaları değerlendiren finans analisti İslam Memiş, yatırımcıları köpük fiyatlamalara karşı uyarırken 2026 yılı için dudak uçuklatan rakamları işaret etti. Son aylarda altın fiyatlarında yaşanan sert dalgalanmaları hatırlatan İslam Memiş, gram altının 6382 lira seviyelerinden 5500 lira bandına kadar gerilediği süreci anımsattı. Piyasadaki manipülatif hareketlere karşı yatırımcıyı uyardığını belirten Memiş, o dönemde panikle alım yapmayanlar doğru karar verdi. 1000 liralık sert düşüşlerin ardından piyasa yeniden dengelendi ancak asıl hareketlilik 2026'da başlayacak. Analist Memiş sadece ekonomik verilerin değil, jeopolitik risklerin de fiyatlamalarda anahtar rol oynayacağını belirtti. Özellikle küresel ölçekte bir savaş riskinin tetiklenmesi durumunda altının öngörülemez bir noktaya evrilebileceğini söyledi Memiş. Eğer küresel krizler derinleşirse gram altında 5 haneli rakamlar yani 10.000 TL ve üzeri görmek şaşırtıcı olmaz ifadelerini kullandı. Hatırlanacağı üzere Türkiye genelindeki toplam altın mevduatı 1 trilyon 924 milyar TL'yi aşmış, bu dev pastanın 310 milyar 227 milyon TL'lik aslan payını ise tek başına Ankara göğüsleyerek Türkiye ikincisi olmuştu. Ankara'nın toplam mevduatı nüfusa oranlandığında şehirde yaşayan her bir fert başına ortalama 52.900 TL'lik bir altın varlığı düşüyordu. Ancak verilerdeki asıl çarpıcı detay gerçek dağılımda gizliydi. Ankara nüfusunun sadece %10'u 15'inin altın hesabı olduğu gerçeğinden yola çıkıldığında şehirde her 6-10 kişiden birinin altın hesabı bulunduğu saptanmıştı. 2025 güncel altın fiyatları gündeminde yerini korurken finans analisti İslam Memiş, altın yorumlarıyla CNN Türk canlı yayınında dikkat çekti. Memiş, ons ve gram altında köpük fiyatlama uyarısını hatırlattı, 2026 için öngördüğü seviyeleri ve risk senaryolarını paylaştı. CNN Türk canlı yayınında konuşan finans analisti İslam Memiş şu ifadeleri kullandı. 2 ay önce yayın yapmıştık en son. Kayıtlar önümde şu anda. 6382 liraydı gram altın. Ons altın uluslararası piyasalarda 4300 dolar seviyesindeydi. Bir köpük fiyatlama var, bir manipülasyon var, dikkat edin çağrımız vardı. Ve 2 hafta içinde yine 2 ay önce ons altın tarafında 500 dolar, gram altın tarafında 1000 liralık bir düşüş gördük. Yani 5500 lira seviyesine kadar gerilemişti. Orada panikle alım yapmayanlar bence doğru bir karar verdi. Ancak 2026 yılına ilişkin yine öngörümüz geçerliliğini korumakta.
Yine 2026 yılına ilişkin 4800-4880 dolar, gram altın tarafında yine 8000 lira seviyesi, devamında öngörülemeyen gelişmeler olursa, bir savaş riski olursa bu sefer 5 haneli rakamlar yine sürpriz olmaz. Ancak 2026 yılının ilk yarısında paylaştığım bu öngörü yine yılın ikinci yarısıyla alakalı değil. Yılın ilk yarısına kadar bu seviyeleri tekrar bekliyor olacağım. Bugünkü ekonomik koşullar, bu gelişmeler yine yükselişleri destekliyor. İslam Memiş, mevcut küresel ekonomik tabloya bakıldığında altın fiyatlarında yukarı yönlü hareketlerin henüz tamamlanmadığını belirtiyor.